Öncelikle Simple Voice Chat modumuzun düzgün çalışabilmesi için bize bir Fabric Installer gerekiyor. İlk önce onu indirelim. Fabric Installer 1.21.4 yazıyoruz. Çıkan linklerden Installation for Minecraft Launcher yazan kısma basıyoruz. Burada Download for Windows'a indiriyoruz. Sonrasında bize bir Fabric API gerekiyor. Fabric API'de modun doğru çalışabilmesi için indirdiğimiz yazılım. Buraya Fabric API yazalım. Ben Modrinth sitesini tercih ediyorum. Siz CurseForge'u tercih edebilirsiniz. Ben Modrinth'ten indireceğim Fabric API'yi. Buradan Download'a basıyorum. Oyun sürümünden 1.21.4'ü seçiyorum ve indiriyorum. Sonrasında arama kısmına videonun konusu olan Simple Voice Chat yazıyoruz. Simple Voice Chat 1.21.4 yazmamız yeterli. Tekrar Modrinth'in sitesine gidiyoruz. Modrinth'in sitesine gittiğimizde sizi bu sayfa karşılayabilir. Buradan versiyonlara basıyoruz. Versiyonlardan platformumuzu Fabric olarak seçmiştik. Oyun sürümümüz bizim Blokya'nın sürümü olan 1.21.4'ü seçiyoruz. Buradan bizim sunucuyla uyumlu olan 2.5.30 versiyonu olduğu için bunu indiriyoruz. İndirme işlemlerini tamamladıktan sonra Fabric Installer indirilenler kısmında bu dosyayı görmemiz gerekiyor. İlk önce bunu çalıştırıyoruz. Fabric Installer'ı çalıştırdığımızda eğer Create Profile kısmı tikli değilse burayı tiklemeniz gerekiyor ve tek değiştirmeniz gereken şey burada 1.21.4'ü almak. Eğer server kısmındaysanız bunu değiştirmeniz gerekiyor. Geri kalan hiçbir şey ellemenize gerek yok. Install'a basıyorum. Kuruldu. Çok basit bir kurulumu var. Bu tamamlandıktan sonra buraya Minecraft'ı açmaya başlayabiliriz. Minecraft'ı açtığımızda bizi sürüm olarak Fabric Loader 1.21.4'ün karşılaması gerekiyor. Sonra oynaya basıyoruz. Minecraft açıldığında fark ettiğiniz üzere sol altta Minecraft 1.21.4 Fabric Modded yazıyor. Bu yazıyı görmeniz gerekiyor. Bu yazıyı görmüyorsanız bir şeyleri yanlış yapmışsınız demektir. Ya yanlış Minecraft sürümünü açtınız, Fabric olarak açmadınız ya da öncesinde bir şeyleri yanlış yaptınız. Videoyu başa alıp kurulumu tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu yazıyı görmeniz çok önemli. Ve bu yazıyı doğrulamanın bir de şöyle başlaması var. Arama kısmına gelip çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Buradan nokta Minecraft'a geliyoruz ve burada mods klasörünü görmemiz gerekiyor. Burada mods klasörünü görmüyorsanız bir şey yanlış yapmışsınız demektir. Burada mods klasörünü açıyoruz ve indirdiğimiz şu iki dosyayı, bu Fabric API ve Voice Chat Fabric'i buraya atıyoruz. Yapmanız gereken şeyler bu kadar. Bundan sonra oyun açtığınızda düzgün çalışacak her şey. Şimdi sunucuya girdim arkadaşlar. Modum kuruldu. Modumun kurulduğunu nasıl doğrulayacağım? V'ye basıyorum, V tuşuna. Burada sizi ufak bir kurulum rehberi karşılıyor. Ben bunları next deyip mikrofonumu seçiyorum. Burada tıklamanız ve seçmeniz gerekiyor. Tekrar next diyorum. Hoparlörümü seçiyorum. Kendi kulaklığımı seçtim. Push to talk modu siz bir tuşa bastığınız zaman konuşmanızı sağlar. Voice activation modu siz konuştukça sesinizi almaya devam eder. Ben size push to talk modunu tavsiye ediyorum. Push to talk'a basıyorum. Burada hangi tuşa bastığınızda voice chat çalışsın diye size soruyor. Ben caps lock tuşunu tercih ediyorum. Caps lock'a atıyorum. Next'e basıyorum. Finish setup. Bu kadar. Kurulum bu kadar basit. V'ye bastığınızda tekrardan böyle bir ayar menüsü çıkıyor. Ayarlar. Buradan istediğiniz her şeyi ayarlayabilirsiniz. Mikrofonunuzu yanlış seçtiyseniz, hoparlörü yanlış seçtiyseniz buradan düzeltebilirsiniz. Şimdi size modun nasıl kullanıldığına bak göstereyim. Mesela bu kullanıcının voice chat'i kurulu şu an. Çünkü yanında herhangi bir işaret yok. Bu kullanıcının voice chat'i kurulu değil çünkü yanında gördüğünüz üzere bir priz işareti var üzeri çizili. Demek ki voice chat'i kurmamış. Şimdi birisiyle sohbet etmeyi deneyelim. Evet, atadığımız tuşa basıyoruz şimdi caps lock'a. Sesimi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Konuştuğunda yanında hoparlör işareti çıkıyor. Bu onun sesinin geldiğini gösterir. Biz konuştuğumuzda da sol altta mikrofon işareti çıkıyor. Mod kurulmuş demektir. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de TLauncher'a nasıl bu modu kuracağız? Bunu da hemen göstereyim. İlk öncelikle oyunu Fabric 1.21.4 ile bir kere açmanız gerekiyor. Bir kere açtıktan sonra bu dosyalar kısmına basıyorsunuz. Burada mods kısmı gelecek yine aynı şekilde. Orijinal Minecraft'ta kurar gibi aynı işlemleri yapacağız. Burada mods'a basacağız. Burada Skin Cave Fabric hazır olarak gelecek. Sonra Voice Chat Fabric ve Fabric API'yi indireceğiz. Oyuna girdiğimizde başarılı bir şekilde çalışması lazım hepsinin. Eğer bir sorun olduysa, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa like atıp abone olursanız sevinirim. Sesli sohbeti denemek isterseniz oyna.blokya.com'da sesli oyunlar oynuyoruz. Siz de katılabilirsiniz.